Herkese merhaba, ben Yağmur. Anlatı İzleri'nin on ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde insanın içinin en derin yerine dokunan bir sese, bir isme gidiyoruz. Neşet Ertaş, Bozkır'ın Tezenesi. Bu yalnızca bir ünvan değil. Bu bir insanın doğduğu toprakla kurduğu bağın sesi. Bir kaderin, bir yalnızlığın, bir kök acısının yankısı. Neşet Ertaş'ın hikayesine baktığımızda ilk gördüğümüz şey sadelik olur. Ama o sadeliğin altında dağ gibi bir iç dünya vardır. İnsanın kendi kaderiyle nasıl yürüdüğünü gösteren bir bilgelik. O türkülerinde hiçbir zaman insanı suçlamaz, hayatı suçlamaz, kaderi suçlamaz, sadece anlatır. Bu benim yolum der gibi, bu, bu da benim acım der gibi. Kırık bir kalbiyle türkü söyleyen bir adam düşünün. Ama o kırığı kimseyi kesmeyen, kimseyi incitmeyen bir kırık. Sessiz bir kabulleniş, içine kapanmayan ama içini konuşan bir kırılganlık. Neşet Ertaş'ın hayatı bir çocuğun bozkırda büyürken öğrendiği sabırla şekillendi. Yoksulluğu erken tanıdı, kaybı erken tanıdı, yalnızlığı erken tanıdı. Belki de o yüzden türkülerindeki her söz gerçek gelir bize. Hiçbir süs yok, hiçbir abartı yok. Olduğu gibi olabileceği kadar sade. İnsan bazen en çok kendi içindeki sızıyla büyüyor. Neşet Ertaş bize bunun nasıl olabileceğini gösteren isimlerden biri aslında. Acıyı bir yeniden var olma biçimine dönüştürüyor. Sessizce, kendi halinde yapıyor bunu. Kimseden bir şey beklemeden yapıyor. Ve Neşet Ertaş'ı dinlerken şunu fark edersiniz. Onun sesi bir türkü değil, bir yolculuk. İnsanın kendine dönüş yolculuğu, kaderle el sıkışma anı, kabul ettim deyişinin sesi. Yani kısaca kendimizle konuştuğumuz, kendimizi sorguladığımız, kendi derinliklerimize indiğimiz bir durum. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Umarım bu bölümde verimli zaman geçirebilmişsindir. Ben de buradaydım, ben de akademiyleydim ve ben de sizinleydim demek istersen bizler açıklama kısmına sosyal medya hesaplarımızı bıraktık. Seni bekliyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendine çok çok iyi bak. Bay bay.